Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem Birkan. <laughs> Sizi bugün bambaşka bir şekilde karşılıyorum. Ayrıca yazlığa geldik. Kafa dinlemeye. Ben dedim ki vlog yapayım, vlog çekeyim. Çünkü neden olmasın. Evde bayağı bir temizlik yaptık. Ondan sonra ben dedim ki gidiyorum. Birazcık bisiklet süreceğim. Çünkü küçüklükten beri burada biz dedemle sürekli bisiklet sürüyoruz. Çok özledim. Bir senedir falan. Hatta koronanın başladığı, koronanın başladığı günden itibaren hiç gelmedik. Ne yazın ne kışın. Bir saatliğine bir kere uğramıştık. Yalan söylemeyeyim şimdi. Onun dışında ilk defa geliyorum. Çok güneş. Bak düşeceksin çocuğum. İşte öyle. Sizi de açayım dedim. <sighs> Nasılsınız? Bu arada hayırlı Ramazanlar. Biraz da yolu çekeyim. Az önce aynasızlara yakalanıyorduk az kalsın. Bir kaçışım var. Of diyorum sana. İşte gidiyordum o yolda ileri doğru. Sizin izlediğinizin tam tersine gittim yani. Allah! Heh. <laughs> İşte gidiyordum. Dediler beyler jandarma geliyor. <gasps> Ben fark ettim makineyi benim. <laughs> Oturdum oraya. Baktım geliyorlar mı harbi? Ceza kesecekler mi falan. Denize giriyorlardı millet. Dedim bakayım ceza kesecekler mi? Sonra kendim de orada olduğum aklıma geldi. <laughs> Sonra bir kaçışım var. Bir kaçışım var, görmeniz lazım. Ufaktan bir tutuştum. Dedim bizimkiler üç K'yı yersem cezayı döver. Hiç gerek yok. Ondan sonra hemen kaçtım. Öyle yani. Çok action'dı. Hayatımda action oldu ya. Böyle işte. Dostlarım. Geziyoruz be.
Günaydın dostlar. Diğer bir günden selam. Dün nerede bıraktım sizi hatırlamıyorum. Yüksek ihtimal bisikletleydim. Sonra zaten bir şey yapmadım. Ha yok. Dün sizi sanırım yemek yaparken bıraktım. Ondan sonra yemek yedik. Başka da bir şey yapmadık. Öyle sohbet muhabbet aileyle. Sahile gideriz sanırım. <sighs> Cookie denizden korktu birazcık dün. <laughs> Bakalım yazın ne yapacak? Girecek mi, girebilecek mi? Dedem arkadaşını buldu, orada konuşuyor. <laughs> Hadi gel. Çok da gidemiyorum dedemsiz çünkü çok köpekler var burada. Başıboş. Yerler bizi. Yeme. <laughs> Evet, sahile geldik. Sahile geldik. Sahil şu zamanlar çok güzel. Çok güzel. Bayılıyorum ya. Bu arada bilmiyorum, belki bilenler vardır. Görüyor musunuz? Şurayı görüyor musunuz? O Sude Alkış'ın yazdığı. Sude Alkış'la komşuyuz. Yazlık komşusu. Çok severim. Hiç ya ben her buraya geldiğimde o burada olmuyor. Ben burada olmadığımda o burada oluyor. Hiçbir türlü denk gelemedik. <sighs> Çok istiyorum ama belki, belki bir gün denk geliriz. Sude Alkış'la da yazlık komşusu olursun bu arada. <laughs> Neyse işte o da öyle bir anımızdı. İleri doğru yürüdük ama köpekler vardı. Geri döndük. Çok köpek var. <laughs> Yani.
Kışın buralar hep böyle oluyor ya. Çıkartıyor deniz. Keşifçi ya. Ayağa bak. Hadi gel.
Arşu.
Süper.
Evet Çetin abi.
Çok güzel olmuş.
He?
Yan taraf çok güzel olmuş diyorum.
Güzel oldu.
Arkadaşlar kahvesine girmiştik, kaybeden kahve yapacaktı. Yine ben kazandım ve yine ben yaptım.
Hı.
Hep senin yüzünden.
Aile evi. Yarın son gün. Ertesi gün dönüyoruz. Kafa dinlemeye geldik. Çok da bir şey olmadı açıkçası. Sahil mail. Öyle dolaştık. Hmm, temizlik vardı zaten söylemiştim. Bizimkiler bayağı yoruldu. Gel. Yes, yes, yes. Yes, yes. Arkadaşlar az önce biz Cookie'yi dışarı çıkardık. Ama <laughs> apar topar eve gelme zorunda kaldık. Sahile götürdük. Cookie bir anda biz dedemle konuşurken denize girmesin mi? <laughs> Bir anda denize girdi. Zaten az önce izlediğiniz görüntüleri. Şok olduk. <laughs> Söyledim ben de o girmişken bari yüzdüreyim birazcık. Ayakkabıları falan çıkardım. Ben de onu yüzdürdüm. Apar topar eve geldik. Onu yıkadım. Şimdi oturuyoruz.
Birazdan araba yıkanacak.
<laughs> Birazdan da arabayı yıkacağız. O zaman da çekerim sizin için.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank. No, but then Mariona, then Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the pain, yeah, I was covered in a tidal wave, in a tidal wave. But I'm a fighter. Try to take me down, I'm going higher. Baby, you've been playing with some fire. You've been playing with fire. One day you will see what you made of me. Found my inner peace. You are release.
Arkadaşlar çok yoruldum. Birazcık dinleniyorum. Araba yıkamak ne kadar <laughs> zormuş. Çok zormuş. Çaktırmayın.
Tamam tamam. Geç otur yanına da. Şey yapmasın. Çizecek sağ solu. Tırnakları yine.
Kime soruyorum ayrılırken, aramıza girip gelemem, yüzün aklanmaz. Sana bir önerim olacak hayatımda. Mikropları.